HAMAS kara savaşına hazırlanıyor. ABD'nin tavrında değişiklik var. ABD, İsrail'e sınırsız destek vermişti. İki uçak gemisini Akdeniz'e göndererek tavrını belli etmişti. Hatta bu işte ABD, İsrail'den bile önde gidiyordu. Bu yüzden Biden'ın, Gazze'yi işgal etmenin büyük hata olduğu yönündeki açıklaması şaşırtıcı oldu. Bunun üzerine, ABD ile İsrail arasında görüş farklılığı mı var, ABD'nin tavrındaki değişikliğin nedeni ne, sorusunun peşine düştüm. ABD kara savaşı istemiyor, İsrail kara savaşında kararlı. Ama ABD kara savaşı istemiyor. Hem hava şartları nedeniyle hem de ABD'nin tavrı yüzünden kara savaşı erteleniyor. Başkan Biden, kara savaşına girilmemesi konusunda Netanyahu'yu uyarıyor. ABD'nin kara savaşında İsrail'in başarısız olacağını gördüğü için Biden'ın, Netanyahu'yu uyardığı söyleniyor. Netanyahu'ya izin verilmemiş. ABD'nin tavrına rağmen Netanyahu kara savaşında kararlı. ABD'den destek alamaması nedeniyle bu kez sınırlı bir kara harekatına girişebilir. Netanyahu, Hamas'ın saldırısına uğrayan bölgelerdeki askerleri ziyaret ederek, bir sonraki aşama geliyor, demişti. Netanyahu'nun askeri birlikleri ziyaretinde bir konuşma yapmak istediği ancak İsrail askerleri tarafından buna izin verilmediği söyleniyor. Şahinliğiyle bilinen Netanyahu, askerleri karşısında da prestij kaybetmiş durumda. Prestij kaybetti. Netanyahu, Hamas'ın saldırıları karşısında yetersiz kalınması nedeniyle İsrail'de büyük bir prestij kaybetti. Hamas füzeleri Netanyahu'yu vurdu. Savaştan sonra koltuğunu kaybeder yorumları yapılıyor. Netanyahu da bunun farkında. Zor durumdan kurtulmak için kara savaşına girer deniliyor. Günlerdir Gazze sınırına yığınak yapan İsrail ordusunun da kara savaşını istediği söyleniyor. Kara harekatı ha başladı ha başlayacak diye bekleyen İsrail askerlerinin uyku düzenlerinin bozulduğu ve askerler arasında antidepresan ilaçlarını kullanma yoğunluğunun arttığı ifade ediliyor. HAMAS, gel gel, yapıyor. İsrail'in yoğun bombardımanı karşısında füze atışlarına devam eden Hamas'ın ise olası bir kara savaşına hazırlandığı söyleniyor. İsrail daha önce de kara harekatı düzenlemiş ancak başarısız olarak geri çekilmek zorunda kalmıştı. Hamas'ın kara savaşında İsrail'i yenilgiye uğratmak için hazırlık yaptığı iddia ediliyor. Gazze'nin imanı İsrail'i yenecek. Benim inancıma gelince, kara savaşı kaçınılmaz gözüküyor. İsrail, askeri olarak çok güçlü ama Gazze'liler vatanlarını savunuyor. O nedenle diyorum ki, Gazze'nin imanı İsrail'i yenecek. Peki ya sonrası? Gazze önüne dizilen Amerikan, İngiliz, Fransız ve Yunan filolarıyla Filistinlilerin insan hakları ayaklar altına alınıyor, amansız bir terör örgütünden farksız davranış içine giren İsrail hükümeti, sorumluları cezalandırmak için halkın, tankların önünden çekilmesi gerekiyor, gibi bir gerekçeyle 1 milyondan fazla insanı zorunlu göçe tabi tutuyor.
İsrail'in Siyonizmin eline düştüğü günden bu yana güvenlik, intikam, tedbir gerekçesiyle yaptığı insan hakları ihlallerinin ABD ve AB tarafından meşru hak gibi karşılanmasının verdiği cesaret, sonunda Gazze'nin ikiye bölünmesine ve birinci adım olarak kuzey yarısının Golan gibi, Batı Şeria'daki 200'e yakın köy gibi ve nihayet Doğu Kudüs gibi İsrail'e ilhak edilmesiyle sonuçlanacak. Gazze önündeki armada, sadece Gazze'ye insani yardım kararı olan Birleşmiş Milletleri ve bu arada Mısır, Katar ve Türkiye'yi engellemekte kalmıyor fakat bütün dünyaya, uygar insanlara meydan okuyor. Ne adına? Sorumlu teröristleri kovalamak ve cezalandırmak meşru bir haktır. Türkiye bunu yapıyor, ABD de bunu yapıyor. Ama ne Türkiye'nin operasyon yaptığı Irak ve Suriye'de ne de ABD'nin, terörist adı altında uyuşturucu tüccarı kovaladığı Meksika'da masum sivillerin burnu bile kanamıyor. 7 Ekim gecesi İsrail'in sınır birliklerini, demir kubbesini ve bütün yenilmezlik efsanesini yerle bir ederek, silahlı işgalcileri ve onların yanı sıra sivilleri katleden Hamas'ın, Harekat El Mukavemet El İslamiye, bu baskından sorumlu kaç militanı vardı ki, İsrail, bu satırların kaleme alındığı saate kadar, 2200 Gazze'liyi öldürdü? Bunların 600'ü çocuk ve bu çocuklar, Başkan Biden'ın İsrail propaganda yalanındaki başı kesilen İsrailli bebekler gibi hayal mahsulü değil. Terör, terörü besler. İsrail, 6 Arap ülkesinin başlattığı 6 gün ve bir Musevi bayramında Suriye ile Mısır'ın giriştiği Yom Kipur savaşlarından sonra dozunu giderek artırdığı Siyonist yayılmacılık ve işgal siyasetiyle terörü başlatan taraf oldu. Bu terör, kendi karşılığını üretmekte geç kalmadı, ortaya El Fetih, Filistin Halk Kurtuluş Cephesi, Demokratik Halk Kurtuluş Cephesi ve nihayet Hamas ile İslami Cihat çıktı. Bu örgütlerin bir kısmı siyasal kimlik kazanmış, hatta 15 yıl aradan sonra 2021'de yapılan seçimlere katılmış olsalar da, ne Batı Şeria ne de Gazze, adı devlet olmakla birlikte, bir devlet yapısına kavuşmadı. Bu yüzden de Hamas ve diğerleri de hep örgüt olarak kaldı. Siz bu örgüt kelimesinin önüne istediğiniz sıfatı takınız, ama İsrail için yerleşimci Siyonistlerin terör örgütü denilemez, denilmemesi lazım. Bunun için de İsrail'in bir devlet gibi davranması şarttır. Gazze'nin kuzeyini boşaltın, biz orada teröristleri temizleyeceğiz, demek, devlet davranışı değildir. Bu düz ve yalın soykırımıdır. Gazze'nin tepesinden aşağı fosfor bombası yağdırmak suçtur. Bu suçu işleyenler, bu emri verenler, bu mühimmatı uçaklara yerleştirenler isterse bir devletin silahlı kuvvetleri adına hareket ediyor olsunlar, suçludur, halkı terörize edip katleden canilerdir. Bugün Yunanistan dahil, Amerikan, İngiliz, Fransız donanmaları Gazze halkına yardım götürülmesine engel oluyor. Ama bunun bir de yarını var. O zaman ne olacak? Bu ülkeler, işledikleri bu savaş suçundan sıyrılacak belki, ama ya halkın, Filistinlilerin, Müslümanların ve hak tanır diğer milletlerin öfkesinden nasıl kurtulacaklar? Türkiye Gazze'ye asker gönderecek mi sorusuna Hakan Fidan'dan dikkat çeken cevap.
Son dakika, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, gazetelerin Ankara temsilcileriyle bir araya geldi. Fidan, Gazze'deki gerilimin çözümü için yürütülen diplomatik çabaları anlattı. Türkiye'nin Filistin'e garantör olma teklifini ilettiğini açıkladı. Türkiye'den bölgeye bir barış gücü gönderilip gönderilmeyeceğine ilişkin sorulan soruya cevap veren Hakan Fidan, garantörlük keyfiyetini açıkçası tartışmaya açmadık ama ana fikir olarak şu anda ortaya koyuyoruz konuştuğumuz taraflara ifadelerini kullandı. Bakan Fidan bu durumun, İsrail güvenlik sistemindeki zafiyeti ortaya çıkaran, uzun yıllar tartışılacak bir konu olduğuna dikkati çekerek, 7 Ekim'e hangi şartlar yol açtı? Bunu da belki ayrıca konuşmak gerekiyor. Bu zaten meselenin bütününü oluşturuyor. Biz 7 Ekim'de ve müteakip süreçte, sivilleri hedef alan hiçbir eylemi tabii ki tasvip etmiyoruz. Tam tersine sivillerin hedef alınmasını kınıyoruz. Gerek Cumhurbaşkanımız, gerek biz bunu her platformda söyledik. Bunu ilgili muhataplarla yaptığımız görüşmelerde de sürekli gündemde tutuyoruz, diye konuştu. Fidan, Hamas'ın saldırısına ilişkin, biz herhangi bir sınıflandırmaya gitmeden, sivillerin hedef alınmaması gerektiğini vurguluyoruz. Batılılar Hamas'ı terör örgütü olarak tanımladığı için Hamas'ın her türlü faaliyetini terör çerçevesinde değerlendiriyorlar. Biz ise hiçbir kesimin sivilleri hedef almaması gerektiğini söylüyoruz. Bunu doğru bulmuyoruz. İsrail geçmişte de yaptığı üzere, misilleme yaparken yine hiçbir ayrım gözetmedi, dedi. İsrail operasyonlara başladığında Türkiye'nin ABD'lilere, İsraillilere ve diğer taraflara, sivillere yönelik tavırdan ciddi endişe duyduğunu belirttiğini aktaran Fidan, akabinde yoğun bir görüşme ve seyahat trafiği başladığını ifade etti.